Herkese merhabalar arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni videom ile karşınızdayım. Herkesin çok sevdiği, küçükten büyüğe herkesin sevgi, sevgiyle baktığı Kuzey Yıldızı dizisinin artık yeni bölüm fragmanları yayımlandı arkadaşlar. Yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümde e, Kuzey ve Yıldız yıllar sonra birbirine kavuşacak arkadaşlar. Kuzey ve Yıldız'ın düğünü var yeni bölümümüzde. Çok güzel fotolar geldi yeni bölümden. Ben de o fotoları sizler için videomda toplayıp sizlere sunuyorum. Umarım ki videomu beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Arkadaşlar benden bu kadar olsun. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.